Altın fiyatlarındaki dalgalı seyir devam ediyor. Özellikle jeopolitik risk gerilimi son bir aydır altın fiyatlarında yeni rekor denemelerine neden oldu. Hem ons tarafta hem de gram altın tarafında yeni rekorlar gördük. Son bir ayda ons tarafta 200 dolarlık değer artışı görürken gram tarafında 200 liralık bir değer artışı gördük. Bunun sebebi malum Orta Doğu'daki savaş. Bu risk gerilimiyle tekrar yeni zirveler, yeni rekorlar denemesini yaptı altın fiyatları ama bu hafta için tekrar bir kar satışı, bir gerileme olduğunu gözlemliyoruz. Bu haftaki analiz raporumda 1960-1930 dolar destek seviyelerini ifade etmiştim. Bugün 1960 dolar seviyesine kadar geriledi. Geride bıraktığımız cuma günü 2005 dolar seviyesindeydi. Aşağıda iki alanımız var. 1947-1930 dolar destek seviyeleri. İşte yatırımcının ons tarafta bir pozisyonu var ise eğer 1947 dolar seviyesinden %50, diğer 1930 dolar seviyesinden %50 olmak üzere böyle kademeli pozisyonlar kapatılabilir. Ama düşüşler biraz daha sınırlı kaldığını gözlemliyoruz. Burada yavaş yavaş %25-125 kademeli alım yapmanın daha çok önemli olduğunu söyleyebilirim. Yani 1960, 1950, 1940 ve 1930 olmak üzere 4 parçada böyle kademeli alım yapılabilir. Yön yukarı olarak gözlemliyorum. Neden? Merkez bankaları faiz artımlarının yavaş yavaş sonuna geldi. Her ne kadar Amerika Merkez Bankası Fed Aralık ya da Ocak ayında 25 baz puanlık bir faiz artırımı ihtimali var. Bunu Aralık'ta mı yapacak, Ocak'ta mı yapacak? Burada bir belirsizlik var. Piyasalar bunu daha şimdiden fiyatlamadı. Ama son bir kez 25 baz puanlık bir faiz artırım ihtimali kuvvetli. Ama 2024 yılına baktığımız zaman şu anda faiz artırım sinyalleri gelmiyor. Bu da ons altın tarafını pozitif yönde destekleyerek 2000 dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olmasına destek verebilir. Özellikle jeopolitik gerilim tarafında ajandamda olan iki ülke daha var. Tayvan ve Çin gerilimi. Bu ülkeler tarafından jeopolitik risk tırmanırsa tekrar 2350 dolar seviyesinde hedef alan bir ons altın karşımızda olabilir. Yani altın yatırımcısı yine yukarı yönlü hareketler bekleyebilir diye düşünüyorum. Gram tarafında yine yıllık bazda getiri en çok kazandıran yatırım araçlarının arasında yine birinci sırada gram altın aldı, külçe altın aldı. Yine Ekim ayı getirisine baktığımız zaman külçe altın birinci elden bırakmadı. En çok kazandıran yatırım aracı oldu. Gram altın yine şanslı bir yatırım aracı. Yani bir ayağı işte dolarda, diğer ayağı onsta bir şekilde birinciliği elden bırakmıyor. 1115 lira seviyesinde yıla başlamıştı. Bugün 1840 lira seviyesinde gram altın. Burada 1830-1820 lira destek seviyelerini takip ediyor olacağım.
Gram altın tarafında tekrar yeni rekorlar görebiliriz. Yıl sonu ile alakalı öngörüm 1880 lira seviyesiydi. İki haftadır 1873 lira seviyesi görülüyor. Buradan tekrar geri çekiliyor. Ama üçüncü denemesi bence 1880 lira seviyesi olabilir. Bu geri çekilmelerin ben kısa vadeli kalıcı olmayacağını tahmin ediyorum. Gram altın yatırımcısı bu tarafta pozisyonlarını tekrar gözden geçirmeli. Çünkü 1880 lira seviyesi yukarı yönlü kırılınca hedef noktası olarak karşımızda 2000 lira seviyesi olabilir. Özellikle 2024 yılındaki analiz raporum ve beklentim 2500 lira seviyesi. Daha üst seviyelerde olabilir. Özellikle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın beklenti anketi, orta vadeli plan hep doların yükseleceğine dair açıklamalar yapıyor. Teknik olarak da bu şekilde geliyor ve doların yükseldiği her ortamda gram altın haliyle yükselecektir. Ons altın da bu yükselişe dahil olursa gram altında 2500 lira seviyesi sürpriz olmayacaktır. Ama 2500 lira seviyesi görüldükten sonra tekrar yukarıda alanımız var. 2700 ve 2800 lira seviyeleri yine masada kalmaya devam ediyor. Ama kademeli bu rakamları görmek lazım yeni analiz yapmak için. Ama şu andaki konjonktüre baktığımız zaman, şu andaki koşullara baktığımız zaman ve gelişmelere baktığımız zaman altının ons ve gram tarafındaki yukarı yönlü hareketlerinin ben devam edeceğini tahmin ediyorum. Gerilemeler, kar satışları, teknik düzeltmeler kalıcı olmayabilir. Altın 2024 yılında altın çağını yaşayabilir ve hem ons tarafta hem gram tarafında yeni rekorlar görebiliriz. Yeni normalimiz muhtemelen 2000 lira seviyesi olacaktır. 2000 lira seviyesine oturan bir gram altında yön trend yukarı yönlü olacaktır. Hem dolar destekleyen hem ons destekleyen bir gram altın karşımızda olabilir. Yılın ikinci ve üçüncü çeyreğine baktığımız zaman merkez bankalarında da ciddi bir talep artışı olduğunu gözlemliyoruz. Özellikle Avrupa merkez bankaları ciddi anlamda altın talebini artırdı. Yine Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da en fazla altın talebini artıran ülke merkez bankaları konumunu korumaya devam ediyor. Özellikle en son yine Polonya Merkez Bankası ciddi bir altın talebine ulaştı. Merkez bankalarında altın talebine fiziki tarafta bir talep oluşumunun devam edeceğini söyleyebilirim. Toparlayacak olursak Kasım ayında biraz daha dalgalı seyirde sürece devam eden altın fiyatları Aralık ayı itibariyle artık yukarı yönlü hareketlerde 1880 lira seviyesine yukarı yönlü kıran, belki yıl sonu 2000 lira seviyesinin görülebileceği bir trendde olduğumuzu ben şahsen düşünüyorum. Genel tablo pozitif, yani altın yatırımcısı yine yukarı yönlü hareketlerde yeni rekor denemelerini görebilir diye tahmin ediyorum. İyi günler dilerim.